Müdürüm, Sayın İl Sağlık Müdürüm, Sayın Şube ve İlçe Müdürlerim, Sayın Ziraat Odası Başkanım, değerli muhtarlarım, değerli basın mensubu arkadaşlar. Çanakkale Valiliği Merkez Çeltik Komisyonu Başkanlığı, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ve İl Özel İdaresi'nce hazırlanan, Merkez Çeltik Komisyonu'nca finanse edilen zirai ilaç ambalaj atıklarının toplanarak bertaraf edilmesi projesi kapsamında düzenlemiş olduğumuz konteyner dağıtım törenine hepiniz hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Açılış konuşmaları, konteyner dağıtımı, kapanış. Açılış konuşmalarını yapmak üzere Sayın İl Tarım ve Orman Müdürümüz Erdem Karadağ arz ediyorum.
Sayın Vali Yardımcım, değerli Sağlık İl Müdürüm, Ziraat Odası Başkanım, çok kıymetli muhtarlarımız. Öncelikle bu sıcakta zahmet edip buraya kadar geldiğiniz için ben sizlere sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Evet, biliyorsunuz biz 2017 yılında çok kıymetli bir projeye imza attık il olarak. Bayramiç'te 15 köyü ve 4 mahalleyi kapsayacak zirai ilaç atıklarını bertaraf etme projesiydi bu. Ve biz orada yine özel idaremiz, il müdürlüğümüz, aynı zamanda belediye başkanlığımız ve muhtarlarımızla ciddi bir projeye imza attık. Projeyi şu ana kadar devam ettiriyoruz. Başarılı bir şekilde devam ediyor. Aynı zamanda bu 3,5 sene içerisine baktığımız zaman 3,5 sene içerisinde toplamda 15 ton civarında bir zirai ambalaj atığını biz toplayıp bertaraf etmişiz. Yani sayısal olarak bunu verecek olursam yaklaşık 300 bin adet zirai ilaç ambalajını biz doğadan, doğaya atılmadan toplamışız. Bu da çok ciddi bir başarı bizim için. Tabii bu yetmedi. Biz geçen yıl yine Ezine Çeltik Komisyonu, Kaymakamlık, İl Müdürlüğümüz orada da bir proje yaptık. Bu Bayramiç projesine onu ekledik. Yani 45 tane daha konteyner aldık. Bu 45 konteyneri 37 yerleşim bölgesine, yani zirai ilaçlamanın çok yoğun olarak yapıldığı 37 yerleşim bölgesine yerleştirdik. Bu projenin içine dahil ettik. Bu sene de yine merkez köylerimizden 24 adet köyümüze, 24 köyümüze, yani ilaçlamanın yoğun olarak yapıldığı 24 köyümüze şu anda 50 tane aldığımız konteynerları inşallah dağıtımını muhtarlarımıza teslimini yapacağız. Tabii bu projeyle birlikte ciddi anlamda çevre kirliliğini önlemiş olacağız. Biz bunun önümüzdeki yıllar, kısa vadede yani önümüzdeki yıl içerisinde Çanakkale'nin tamamına yayılmasını, tamamında uygulanmasını arzu ediyoruz. Şöyle bir istatistik verecek olursam, Çanakkale'de bir yılda yaklaşık olarak 1800 ton bir zirai ilaç kullanılmakta. 1800 ton zirai ilaç. Çok ciddi bir rakam bu. Bunu ambalaj sayısı olarak düşünürsek 3 milyon 650 bin adet ambalaja tekabül ediyor. Yani Çanakkale'de kullanılan ilacın ambalaj sayısı 3 milyon 650 bin bir yılda. Tabii bu ambalaj ağırlığı üzerinden gidersek yine 180 ton bir zirai ilaç ambalajının burada kullanıldığını ve bunun birçok yerde gelişigüzel doğaya bırakıldığını biliyoruz. İnşallah Çanakkale ili olarak ülkemize bir örnek teşkil etsin diye başlatmış olduğumuz bu projeyi bütün ilgili kurumlarla birlikte devam ettireceğiz. Daha da yaygınlaştırarak, il geneline yayarak inşallah bunu devam ettireceğiz. Ben burada bir talebimde, özellikle bir talebimle bu ilaç üreten firmalardan olacak. Nasıl diyeceksiniz? Biz bu projeyi 17 yılından beri başlattık, sürdürüyoruz. Burada bu ilaç üreten firmaların da çevre duyarlılığı içinde bizlere, özellikle Türkiye'deki bütün illerimize, ama başta tabii biz başlattığımız için buradan başlamak üzere kendilerinden ciddi anlamda bir yardım bekliyoruz. Evet, hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun, var olun.